Herkese merhaba. Bugün size useMemo hook'unu anlatacağım. Bu useMemo hook'una neden ihtiyaç duyarız, nerede kullanırız? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Örneğin çok yavaş çalışan bir fonksiyonumuz olduğunu düşünelim. Bu fonksiyona gönderdiğimiz değerler için bir kere hesaplama yaptığımızda bu değeri cache'leyip daha sonra cache'ten hızlıca okuyabilmek istiyorsak bu useMemo hook'undan faydalanabiliyoruz. Ben örnek olması için bir tane çok şöyle slow slow function diye bir fonksiyon yazdım. Set timeout metoduyla fonksiyonun yavaş çalışmasını sağladım. Önce useMemo'suz şekilde nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Sonra useMemo ile birlikte nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Bu butonun şurada calculate double diye bir butonum var. Bu butona tıklandığında şuraya girdiğim sayının iki katını hesaplayan bir fonksiyon bu. Bu fonksiyon çalışmadan evvel önce fonksiyonun başladığı zaman değerini buraya yazıyoruz. Fonksiyon bittiğinde de fonksiyonun bitiş zaman değerini de buraya yazıyorum. Aradaki farka bakıyoruz. useMemo kullandığım zaman bir kere hesaplattırdığımda bu iki zamanın aynı çıkması gerekiyor. Çünkü bir kere hesapladıktan sonra ikinciyi hızlıca gidip cache'ten hesapladığı için arada hiç zaman farkı olmuyor. Ama kullanmadığımda her seferinde arada fark olacak. Şimdi bunu göreceğiz. Bunun için önce şu useMemo kullandığım kodları commentliyorum. Şimdi buraya iki değerini girdim. Calculate double dedim. Sonucu hesapladı. Benim slow slow function'a gitmeden evvel burası 54 iken hesaplamadan sonra burası 58 oldu. Arada 4 milisaniye fark var. Yani fonksiyon 4 milisaniyede çalıştı. Şu an useMemo'yu kullanmıyorum. Tekrar calculate double diyorum. Aynı iki değeri için. 18 iken 21 oldu. Yine arada fark var. Yine sonucu hesapladı ancak tekrar gidip hesapladı. Cache'ten okumadı. Şimdi bunu bir de useMemo ile deneyelim. Şu fonksiyonu comment diyorum.
Buraya 2 gireyim yine. 2 değerini giriyorum. Calculate double butonuna basıyorum. Yine iki katını şimdi hesaplayacak. Yine iki katını hesaplıyor. Arada 2 milisaniye fark var. 2 değeri için hesaplama yaptığı için tekrar Calculate Double'a bastığımda bu sefer gidip cache'ten okuyacak. Bu yüzden başlangıç zamanı ve bitiş zamanı aynı olacak. Bakın, ikisi de aynı. Sonucu aslında gidip cache'ten okudu, hesaplamadı. useMemo bu işe yarıyor. Bunun dışında useMemo ilk parametre olarak bir fonksiyon alıyor. Şurası bir fonksiyon. Yani aslında şuradakinin aynı. Slow slow function çağırdığımız bir fonksiyon. İkinci parametre olarak da takip edilecek değerlerin listesini alıyor. Yani şu, ben burada 2'yi takip ediyorum. Onu buraya yazıyoruz. Yani bu fonksiyona gönderdiğim parametre değeri aslında burada takip edeceğim değer. Bu şekilde bu değiştiğinde hesaplama yapıp, yani şuraya belirttiğim takip edilecek değer değiştiğinde hesaplama yapıp yapmayacağını, cache'ten getirip getirmeyeceğine useMemo bu şekilde karar veriyor. useMemo bu kadar.